çantanızı açacağım. Bu nedir? Yoğurt. Sıvı alamıyorum. Yoğurt sıvı mıydı ya? Çalkalarsan sıvı olur. Söz veriyorum çalkalamayacağım. Çantada bir sıkıntı var. Açabilir miyiz? Altada Çantada mi? sıkıntı falan yok. Çanta ben zor kapattım. Yine kapatırız yapayım. ya. Siz oturursunuz. Beni çekerim Fehmi Femini... abi. Ya açma. Ya Ben buraları o kadar çok beğendim ki... Ne oldu be? Tatlı? Ben biraz çıkabilir miyim dışarı? Neden? Böyle lisa mı olur ya? Sincin gibi şunun tipe bakar mısın? O kadar korkunç ki yanındaki tablo bile korkmuş şuna bak. Bana <laughs> Hanım, Şöyle bir e, cilveli bir bakış alabilir miyim size? Tabii ki canım. En bildiğim alandan geldi. Bir cilveli bakış. <laughs> Cilveden ziyade daha böyle bir gülüş. Canım tuvalete girmiyorsun, gireceksin. <laughs> Çok güzel hareketler iki yeni bölümüyle Pazar Star'da. Güzel erkekler bunlar Hüla hüla şimdi mutfakta